Diyarbakır'ın Fethi etkinlikleri çerçevesinde Dicle Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Kıraat Anabilim Dalı tarafından tertiplenen ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle gerçekleştirilen Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Yarışması'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İnsan, dün de ifade etmiştim, baba olunca, hele çocukları eğitim çağına gelince iyi bir öğretmenin, yol gösterici ve üsve-i hasene olacak bir rehberin ne kadar önemli olduğunu idrak etmeye başlıyor. Bizler eğitimciler olarak genç kardeşlerimizin farklı vesileler yoluyla Kur'an'a yönelmelerini, Kur'an'ın hayatlarının her anında yer almasını arzu ediyoruz.
Sizler de bizler de heyecanlıyız. Bu yarışmalar çok büyük katkı sağlıyor hocalarımızın da ifade ettiği üzere. Kıymetli hocalarım, hazırsanız ben ilk yarışmacıyı davet etmek istiyorum.
إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لعلهم يتفكرون.
Kıymetli yarışmacılarımızdan istirhamımız var. Bazı yarışmacılarımızın nereler okuyacağı